Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Akın Tekstil teknik analiziyle karşınızdayım. ATEKS'e baktığımız zaman 26.57 ve 24.25'te destek fiyat aralığımızın olduğunu görüyorum. 36.06 ve 40.32'de de direnç fiyat aralığımız var. En ciddi direncimiz de, onu da çizelim hemen. 44.63, 44.65'te gözükmekte. Düşen kanal bandında hareket ediyor. Aslında yukarıdan gelen düşeni şu an için üzerinde. Hani hacimli bir yükseliş mi bu? Çok hacimli değil. Sağlam bir yeşil mum bırakmamış. Ama baktığımız zaman yukarıdan gelen düşen kanalımızın üzerinde hareket ettiğini görüyorum. En azından şu an için. RSI indikatörümüze baktığımız zaman RSI indikatörümüz 56.66'ya tekabül ediyor ve hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirmiş. Güzel, olumlu. Stokastiğe bakalım. Çok affedersiniz. Stokastiğe baktığımız zaman stokastik de 60'ın üzerinde 78.08'e tekabül ediyor. Ve hareketli ortalamalarımız burada da yönünü yukarı çevirdiğini görüyorum. Çok az bir şey aşağı sarkmış ama genel anlamda yönü yukarı gözükmekte. Günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. Şimdi 9 günlük kısa vadeli süper trend dediğimiz hareketli ortalamamızın üzerinde hareket ediyoruz. Güzel, olumlu güç kazanmış gözüküyor. Umarım 5 günlük hareket ortalamasının da üzerindedir. Evet, 5 günlük hareketli ortalamasının da üzerinde. Bu da güzel. 20 günlük hareketli ortalamasının da üzerinde ve daha önce 5 günlük hareketli ortalamamız 20 günlük hareketli ortalamamızı yukarı yönde kestiğini görüyorum. Bir de MACD indikatörümüze bakalım. O ne durumdaymış? MACD indikatörümüz hacim olarak sıfırın üzerinde fakat hareketli ortalamalarımız sıfırın altında hareket ediyor. Eğer hareketli ortalamalarımız sıfırın üzerine atabilirse kendini buradan güzel alımlar artabilir. Hissemiz güç kazanabilir. Şimdi burada önemli olan şöyle yapalım. Şimdi 29.95'te de bir direnç desteği olduğunu görüyorum ben ATEX'in. 34.42'de de bir direnci var. Şimdi destek yukarıdan gelen düşen kanalımızın üzerinde hareket ediyor. İndikatörlerimiz güçlü, hareketli ortalamalarımızın üzerinde. O zaman burada 34.42'yi takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Eğer 34.42'yi hacimli bir şekilde kırabilirsek 36.06'yı test edebilir. Buranın hacimli kırılması da önemli. Daha sonra 40.32 geliyor zaten. Eğer buraları hacimli bir şekilde kırabilirse buradan yukarı yönlü güzel bir hareket başlatabilir. Şu anda görüntüsü bu şekilde. Yine 29.95, 26.57, 24.25 destek fiyat aralıklarında aklınızda bulunmasını sağlıklı buluyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.